Tabii ki de ne oynayacağız?
Tek blok.
Tek blok adası oynayacağız. Birazcık geliştirdik arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar tek blok yani kıramıyorduk. Kırsak da yani en az bir kişi düşüyordu. Neyse videomuza geçelim. Evet.
Aa, dur dur dur.
Mallar ne oldu lan?
Aha chest, durun durun kırmayın durun.
Ne var?
Lootlayamam ki, lootlayamam ki, lootlayamam ki, lootlayamam ki.
Yemek.
Çekilin lan. Bütün chestlerimden çekilin.
Aa, elma. Aa, elmaya bak.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Elmayı kim aldı?
Ben havuçları da aldım, patatesleri de aldım.
Hiçbir şey kalmadı ki bana. Aha bana da tohum kalmış. Teşekkürler, çok sağ olun. Bal kabağı tohumu. Nereme sokacağım ben bunu?
Gör.
Hiçbir boka yaramayacak biliyor.
Kırın lan şu.
Ya oğlum mal mısınız ya? Bal kabağını...
Ha, kediler için.
Ben vuramıyorum bu arada size.
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Şu odunu alan piç. O odunu çoğalt.
Lan nasıl düştün?
<laughs>
Ya oğlum üstünde
Sizin beyninize sokayım lan.
Yusuf'un üstüne gelmeyin arkadaşlar. Yusuf agresif bugün.
blok kırıyoruz, blok gelmiyor.
Hala bir.
Ya bloğu kırıyorum Muhammed. Aha. Kerem geldi beyler bakın. Ama beyaz Kerem.
Kanka domuzu yetmiş.
Lan lan ne yapıyorsunuz mallar o?
Lan biz bunu.
Ya oynanmaz sizde ha. Muhammed ben sana vuramıyorum bir de, hayırdır.
Oğlum herkes sıkıyor lan.
Oğlum beni macera moduna mı aldınız?
Hala bunu kim kırdı?
Kimse kimseye vuramıyor ki.
Ya çekilin.
Ha bu modu yapanın gözünden öpeyim. Kimse kimseye vuramıyor.
<laughs> Allah'tan başka bir yerinden öpmedin de telif yemedik Muhammed.
Lan alaya
Kanka kimse çekilsin.
Bunlar burada amele gibi çalışırken ben de video reytinglerimizden bahsedeceğim arkadaşlar.
Ne oldu?
Tabii de bahsetmeyeceğim. Ne reytingi? Daha yeni bir kanalımız arkadaşlar.
Ya dayı salın bir lan.
Arkadaşlar dediğimiz gibi kanalımıza abone olup kanalımıza abone olmanız lazım arkadaşlar.
Ya sen mi önce? Kerem git. Git.
Çünkü biz düşük bir kanalız ve kanalımıza yardım ederseniz lan susun burada konuşmaya bir.
Ya ben içime girme. Biz alacağız.
Ha çıkartıyorum çok güzel.
Ben buraları geliştirdim. Tamam.
Ne yapayım lan yer aşağı? Hala seni atayım mı? Seni atacaklar. Kaç kaç.
Beyler ben adayı geliştireceğim ya.
Genişle kanka. Bir dakika oturalım. Ne oluyor lan? Aç. Onların hepsini aldım. Ondan sonra bir şeyler odunları çabuk ol. Lan ben yukarı baktım ya. Lan oyun bozuldu. Lan aşağı attı beni biri.
Lan. Mehmet abi.
Ben oynamıyorum.
Gel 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 tamam.
Ben parkur yapacağım.
Ya oğlum video çekiyoruz ya.
Ben gelmiyorum.
Ya Muhammed oradaki parkuru nasıl yapacağız? Ya Muhammed videoda çıkma.
Ben buralara.
İzleyiciler için çıkma lan bari.
Hemen.
Ben izleyicilerimize söz verdim. İzleyicilerim.
Ben de 10 tane, 9 tane odun var.
Sanki çok kişiyiz ya.
Ben de ya durun. Aa sen de
Ben izleyicilerimize söz verdim. Bugün güzel oynayacağım.
bir izlesin.
Bugün kimseye yardım edeceğim yani. Herkese yardımsever olacağım.
Oo burayı kim kırdı? Lan ne yapıyorsunuz? Kim kırıyor bu yerleri?
Bugün yardımsever olacağım dedim.
Yanları kim kırıyor yanları? Bak.
Kim kırıyor lan? Lan Herobrine geldi oyuna herhalde.
Ne izliyorsunuz lan?
Ya oğlum başka yerleri kırmayın ya.
Ya oğlum ya sanki blok geliyor ya. Çal çal çal, bütün blokları çal, bütün blokları çal.
Geliyor. Blokları kırmayın. Çok iyi fikirler.
Çekilin, bütün bloklar benim bundan sonra. Sadece RT lan, çekil lan şuradan.
Ne var ki?
Yemek var mı?
He var al. Meşale ye sen.
Aa, oyunuma YouTuber'ları getirmem olur oldu.
<laughs>
Dream gelecek.
He aynen gelir.
Bir şey geldi. Su kovanı geldi.
Koskoca Dream iki tane
Beyler su kovanı geldi.
Hala Mr. Beast'i çağıracağım, Dream'i çağıracağım.
kova.
Gel gel gel.
Ya oğlum bir şey soracağım bu. Ya ben bunu çakma mı aldım? Eyvallah, eyvallah.
Sizde lav var mı?
Lav yok, ne yapacaksın lavı?
Ben kırık taş jeneratör.
İşte onu ya. Oğlum ne oluyor? Kaç MS?
Oğlum ne oluyor? Ağaç büyüdü.
Oğlum oyunda ping var lan.
Ağaç büyüdü beyler benim.
Ha?
Aa, ağaç büyüdü. Ben dikmiştim zaten. Kırın kırın. Ya ben kıracağım.
Aferin, bravo.
Kaç ya ben kıracağım. Benim ağacım bu. Hayır benim. Lan hiç ben büyüttüm ağacı.
Arkadaşlar bu arada part 2'si gelebilir.
Yok ben.
Part 2'sinin gelmesi için kanala videoya 1 milyon like gelmesi.
Ya ben büyüttüm.
Şaka şaka arkadaşlar. No.
1000 like gelsin arkadaşlar.
Mr. Beast'ler zor alıyor 1 milyon like. Biz nereden alak?
Arkadaşlar Mr. Beast saniyede ya abone kasıyor adam.
Mr. Beast mi?
Hı.
Arkadaşlar bir de Ronaldo'nun kanalı büyümüş diyorlar. Ronaldo mu kazandı sizce bunu, Mr. Beast mi?
Bravo. Arkadaşlar bu evet
Ya kazanıyor ki.
Yusuf sen beni tekrar edip duruyorsun, kendi kelimeni bile cümleni bile kurmuyor.
tamam.
Mesela ben şöyle diyorum.
Bir de şey yapacağım ben. Adayı daha da genişleteceğim. Bana topraklarınızı verin.
Oo.
Lan.
Lan ben ne yapıyorum burada? Tırrik.
Aa.
Chester.
Oh, içinde bir tane şey var. Ne var?
Lan chest nerede?
Lan kırmışsınız bile.
Ya chest yok olsun yüzünden.
İçinde bir tane zırt şey var.
Zırt.
Zırt.
Zırh bile değil ha, zırt.
Kitabı var bende. Beyler her şey bana gelmiş.
Biliyorum. Ne sana gelmiyor ki zaten.
Ya git Yusuf. Aa ben ekmek yapacağım. Acıkanına veririm.
Böyle bir dakika, arı ne alaka oğlum, manyaksın mı?
Arı mı? Nerede? Arı kovanı var.
Ya bu arı kovanı niye?
Hayır saldırın.
Bu pek arı kovanla ben var lan, bu ne arı kovanı?
Ya. Ben zehirlendim.
Arıya vurursanız tabi saldırır, aptallar.
Hayır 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 zehirlenme git.
Boş verin, zaten zehirlendikten sonra arılar ölüyor. Minecraft'ta da cidden öyle mi lan? Gerçek hayatta mesela zehirlendikten sonra arılar bizi soktuktan sonra ölüyorlar ya.
Lan ne? Burası mı? Aa! Çok az canla kurtuldum. Ekmek yemeliyim ekmek.
Sanki ekmek yiyince bir şey değişiyor ya.
Gelir.
Ben ekmek yapıyorum. Bu arada ekmeğe ihtiyacı olan gelsin. Ya Chest gelmez mi? Ben buğday yaptım. Şey.
Buğday yapmış Yusuf, buğday.
Buğday. Kaç tane?
Bu arada
Bende 8 tane. Hayır! Ya abi! Bütün eşyalar bendeydi.
Yemin et.
Su kovası bendeydi. 8 tane şey bendeydi. Bir sürü odun vardı. Ya Kerem ben sana ver diyorum.
Harbiden onlar bir sandığa koysaydın Kero.
Ay sen de bizi gitme. Biz de seni gidecek.
Yok. Oyunun amacı itmek oldu. Aha iki tane ağaç tohumu varmış bende. Ağaç tohumu değil de ağaç fidanı.
Kanka.
Dur yan yana ekmeye hele.
Ekmek isteyen var mı?
Bu kim lan? Yani çıkmıştın?
Evet ben varım. Ya ne alakası oğlum bu?
Bak.
Ben herkese 5'er tane.
Kero seni banlarım.
Ya buradan basıyoruz. Alsın beni. 5.
Hadi çıkıyordun sen, hadi çıkıyordun. Ne oldu hadi Mehmet'le oynayacaktın hadi.
Yok.
Hadi. Hadi ne oldu, erkeklik yapıyordun hadi ne oldu? Hadi hadi ne oldu ne oldu söyle.
Ya boyun ne alakası?
Hadi tripleniyordun hadi ne oldu ne oldu hadi söyle.
Aa!
Tripin sonucu ne oldu?
Hayır. Ya dur dur dur. Salak değil misin lan sen?
Bir dakika oğlum, bu toprağı kim kırdı?
Abi ben kırmadım. Ben 2 saat ya birisi kırıyor ama ya ondan sonra bir dakika bu toprak kim kırdı diyor ama.
bir şey daha yapıyorum.
Onun da Allah'ın olduğunu düşünüyorum zaten.
Kes lan. Düzgün konuş bak, banlarım sen çocuk. Hem patlayacaksın sanki creeper'sın ya. Meşale mi?
Kızım ayıptır. Lan. Bu bloktan düşürme yaptı ki.
Alo sen neden abi yemeği yaptın?
Sikerim ben böyle şeyi ya.
Buraya mı koysam?
Hala sana şey vereyim mi?
Ne ver? Ne vereceğim?
Ekmek.
Ne vereceksen ver hemen.
İşine yarar, işine yarar.
Ver ver ver, işime yarar ver.
Kaç tane?
Bu ortayı ben kıracağım. Çekilsin herkes.
5 tane veriyorum bak.
200 tane ver, 200 tane. 5 tane az olur.
10 tane verdim.
Hayır hayır 10 tane az. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
12 verdim. Canım sıkıldı.
Seni banlarım.
Halil abi gel şuraya.
Kır şunu. Yusuf dur sen de.
Ha düştüm.
Yapma Yusuf ya. Ya envanteri koruya mı alsak ne yapalım?
Alın ya, Allah oğlum.
Allah bence de.
Ne gerek var ki, bütün eşyalar gitti zaten oğlum. Ha, neyse ya. O bunu kim kırdı? Ya Kerem her şeyi kırıyorsun ya. Git sen.
Oo Yusuf sinirli.
Açık seç.
Chest'e yağmalamayın lan.
Koy.
Kanka. Aha ben aldım 54 odun işte.
Her zaman gibi yok. Lan.
Salak Yusuf. Ya almadın sana Yusuf salak. Vallahi
Ya
Oh.
Yusuf salak.
gıcıksın ya.
Tamam beyler, artık envanteri koruda.
Harbi diyorum gıcıksın.
Envanter
Koruda mı? Sana şey vereyim, al. Al.
Toprağımı ver. Toprağımı ver. Toprağımı ver. Toprağım.
Ya ben almadım, al.
Ya bunun ne işe ya?
Al sana 3 tane vereyim, al. Al.
Durun, bende de şey var.
Ben de 3 tane var.
Lan 3 tane ne işime yarıyor? Arkadaşlar bu arada bunun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atacaksınız.
Ya şu şeyler büyümedi gitti ya.
Hayır arkadaşlar, abone olmayın çünkü piçler bunlar tam bir ünlüler.
Kes lan sen de.
Bot gibi oynuyorlar.
Sen çok prosun ya.
Çok kötü oynuyorlar.
Biraz ben de ektim ağaç. Şimdi bunlar büyüyecek. Odun kıracağız.
Allah az önce yeri alıyordu.
<laughs> Ya yürü git oğlum ya. Sallamasyon bilgiler veriyorum millete.
Arkadaşlar az önce Ali'den yeri alıyordu.
Yeri yalamıyordum oğlum.
Böyle yere yapmış şöyle. Böyle geziyor maşallah.
Yüzme modundaydım oğlum, abartıyorsun ya sen de.
Böylesin.
Ya sus lan.
Bizim havada mı geziyoruz?
Böyle işte.
Hadi abi şey crafting table'ı alabilir miyim?
Table? Lan mal crafting table'ı.
Crafting table şey yapacağım, ev yapacağım.
Crafting table'la. Lan bir tane crafting table.
Odunum var, odun tahtalarım var, onu içine koyacağım.
Bende 54 tane odun var oğlum.
Ya bakın bu ağaçları çok yan yana dikerseniz büyümez.
56 tane odun var oğlum bende, 56.
Daha yavaş. What the fuck?
Hatta 60 tane odun var bende. Tamam ben ev yapıyorum evimi.
Arkadaşlar bu video 10 like gelirse adayı geliştirmeyi düşünüyoruz ve bu seri, bu partın ikincisi gelecek. Bunu da kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum. Kaç kere söyleyeyim? Bir 5 kere söyleyeyim ya en az.
Evet arkadaşlar.
Lan lan burayı kırdım yanlışlıkla.
Arkadaşlar aslında bizim karakterlerimiz farklı ama yüklenmediği için o blok nerede lan?
O gözükmüyor.
Yusuf senin sesin duyulmuyor. Buraya gelmezsen duyulmuyor senin sesin.
Arkadaşlar bu arada abone olun ve bildirimleri
Ne karışıyorsun lan izleyicilere? İstediklerini yaparlar oğlum. Vallahi bir de zorluyor.
arkadaşlar abone olmayın.
Bak terbiyesize bak. Kim dedi onu? Tabii ki de Dream.
Abone olmayın. Sen ne diyorsun? Ha biz de beni yapar.
Tamam istediklerini yaparlar, karışma birader.
Sen de abone olun diyorlar.
Bak banlayayım mı şuradan?
Sen de abone olun, biz olun diyorsun.
Kes. Şu ben başkanlığım ben senin. Ben senin başkanım. Düzgün konuş başkanla. Bak bunu görüyor musun?
Oha ya.
Ha görüyorum.
İşte onu böyle yaparım.
Oğlum ya.
Montemence.
Evet monte ederim. Tuvalette de bunu görürsün. Her yaptım ben.
Bu arada şey yapın, meşaleleri verin bana ya.
Yusuf.
Lan oğlum akşam olmuyor lan.
Yusuf bir adam geldi.
Güneşi izleyeceğim.
Adamın desenlerine bak.
Güneş gidiyor, niye akşam olmuyor?
Bütün silahların deseni var adamın. Bak şimdi bak bak. Bak. Desenine bak şimdi.
Heh.
Maskaren 4'ü gördü.
Arkadaşlar abone olun. Abone olun ve like like.
Bak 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 dur şimdi. Desene bak.
Lan neydi, pardon arkadaşlar, unuttum adını.
Kero like hiçbir işe yaramıyor YouTube'da. Sadece YouTube'un ünlü olma... Harbiden like videonun trendlere girmesini falan sağlıyor.
Ay iyi ki de bir yumruk attım öldürdüm.
Mesela videonuz bayağı bir like, bir like sayısını geçerse oğlum bunu niye koydun?
Arkadaşlar abone olma butonunu çökertin.
Çökertin he ya. Evet arkadaşlar çökertmezseniz çünkü abone olmamış olursunuz ve oğlum buraya ev mi yapılır, manyak mısınız ya?
Dur.
<laughs>
Lan öldürme onu. Ondan istediğimiz zaman süt içebiliyoruz.
Bundan mı?
Ha, evet.
O az önce aşağı gitti ama.
Ya Allah'ım ne yapıyorsunuz ya?
Geç geç.
Ya o istediği zaman süt içmek için değil ya. O hayvan da bir hayatı var ha. Yani o hayvan sen süt iç diye yani ne diyorum ben ya, işte kazın işte oralar bir yerler. Bir sürü şey.
Bu arada ben kapı niye yapamıyorum?
Ya ben senin ev dizaynına bilmem ne yapayım Yusuf ya.
Pusucu.
Fidan çıktı fidan.
Fideni ekeceğiz. Ne yapacağız fideni başka?
Hala ben de vallahi ama yemin ederim bir sürü eşya var.
Yok. Annesinin amca.
Bende çok az var sanki. Bende de fazla var oğlum. Bende bayağı var.
O şey Robux değilse ben kapısını
Ben dur şununla ilgileneyim ben. Bunun kapısı nerede?
Sen yine neyle ilgileniyorsun ya?
Bunun kapısı nerede kapısı?
Bence bu...
Aa çek.
Oo güzel. Aç bakalım.
Ya patates. Ekmek.
Aha.
Nasıl ya? Nasıl yapıyorsun ya? Nasıl yapıyorsun?
Oha. Lan oğlum salsanıza birazcık.
Fidan var fidan.
Ben de kaç var, kaç tane?
10 tane ekmek var.
Hayır hayır hayır.
Chest'i kırın, chest'i kırın. Silah sıkmıyor dayı, silah sıkmıyor.
Ha.
Yemin ederim silah sıkmıyor ya.
Bence bu seferlik bu kadar yeter.
Ya Allah abi ya. Ben de diyorum ya.
Ya bağırma otizmli. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim biraz otizmli rahatsızlığı vardır da.
Lan bu kapı burada ne geziyor?
Otizm demek ayıp olur, otizmlere ayıp olur yani. O kadar beyni yok ki yani. Neyse ya, bu sezon bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup kanalımıza işte diyor ki 9 saniye, 8 saniye, 7 saniye, 6 saniye.
Aa!
Bu nasıl ev? Kapısı bile yok bundan.
Bekle kapısını
Kapısını yapacağım işte.
Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Kanalımıza abone olup kanalımıza like atar, videomuza like atarsanız bizi çok sevindirmiş olursunuz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve
Boom, boom, boom. I can't stop singing this bloody tune, tune, tune. It's